yirmi beş Nisan. Bir çıtalık bölmeye bak. Attığı dalağa bak. Belki de daha ana bile çiftleşmemiştir. Bakacağım şimdi. Ay maşallah. Şuraya bak. Oo, maşallah maşallah. Bir dalak ölmüş ya. Bir bakayım bakalım. Çiftleşmiş mi? Ya zaten ana çiftleşmese, yalancıya kaçsa bu tip bu dalağı atmaz. İstediği kadar nüfus olursa olsun. Burada ana var. Çiftleşmediyse de ana kesin var. Şöyle bir bak. Hatta bakın ne yapmış ne yapmış. Allah'ını seversiniz. Bak bak. Bir de ham petek vermişiz buraya. Duvara. Onu da kabartmış ne kadar. Hay maşallah maşallah. Ana da burada hay hay. Hay vay vay. Zövül zövül geziyor bak bak maşallah maşallah. Hay hay. Şunun büyüklüğüne bak maşallah maşallah. Hay maşallah be. Hay maşallah be. Hay maşallah be. Oo süper süper. Çok güzel bir ana çıkmış. Zaten kaliteli ana olunca bak bu tarafa da ham peteği daha şey yapmış. Bu tarafa da terse de bir günlük yumurta var mı diye bakacağım. Videoyu durdurayım. Evet baktım. Yumurta kaynıyor şu yüzeyde. Öbür tarafta da vardır. Şimdi burada bir müdahale yapacağım. Bu dalağa böyle bir şey yapmış mı bakalım. Birazcık nektar koymuş. Bunu çıkartacağım buradan. Şurada boşuna örmesin bu dalağı. Aslında bunu bu tarafa koymam lazımdı. E, koyma işim sebebi ilk etapta şurubu çekemiyor pampetek bu tarafta olduğu için. O yüzden ham peteği içe koymuştum. Bu sefer de iki taraftan dalak atmış. Şimdi bunu böyle yerleştireceğim. Şu ham petek duracak yine bir gün biraz. İçindeki şeyi çeksinler. O arılar öbür tarafa geçecektir. Sıkıntı yok. Yavru alanı zaten bu tarafta. Evet. Şuradan birazcık kalmış. Şurup da vermiştik, çekmiş. Bir şey kalmamış zaten. Şurup içeride dursun. İyi maşallah. yirmi beş Nisan. Bir çıta arı işte böyle. Bir çıta bölündü, bir de ham petek verildi. Böyle kabartır bak dışını. Maşallah. Bunun sekiz Nisan'da bölmesiymiş. Nektar bizim verdiğimiz şurubu döşemiş.
Bu taraflarda biraz kabartılacak yer var. Gayet güzel kabartma işlemi yapmış. Biz bunlardan meme de almıştık. Şöyle tutalım. Gayet güzel stoğunu gayet güzel yapmış. Şurada yine bir meme var. Çıkmış meme. Ana arı çıkmış oradan. Orada yine bir meme daha var. Şu ana arıyı bakalım. Ana arı varsa o diğer memeyi bozacağım. Hiç boşuna uğraşmayın. Bir çıtalı arı oğula gitmesin. Bak şimdi o bir tane meme vardı ya yanında çıkmayan. Bak onu açtım bak. Canlı bile değil. Öldürmüş zaten diğer ana. Görüyor musunuz? Bak canlı bile değil. Diğer ana öldürmüş. Yani orada o artık iğneliyor veriyor bak. Gördünüz mü? Çok da kaliteli bir ana değilmiş sanki. Evet. Öldürmüş zaten. Ben de zaten bozacaktım bunun. Ana, anayı göremedim ama ana olduğu belli, kovanın her halinden belli. Ee, bu kadar petek yoksa kabartmaz. Evet. Maşallah. yirmi beş Nisan bak. Bu da yine diğer bir arı. Hemen açıyordum buradan dalağı görünce. Yani bak. Bu da yine bu kadar dalak atmış. Bir çıta bölündü bunlar. Bir çıta da ham petek verildi. Yine bunu bu şekilde bırakacağım. Burada ana arı aramaya gerek yok. Çünkü bu ham peteği kabartan, bak burada ham verdiğimiz, iç tarafa verdiğimiz ham petek de yine öyle. Şurubu çeksin diye bu tarafa vermiştim. Alamıyordu ilk zaman. Bak burada da bu kadar kabartmış. Biz bak bal bak bal bizim verdiğim şurubu beyazlatmış, görüyor musunuz balını? Hay maşallah, hay maşallah. Hay maşallah be. Kabartmış da. Bir çıtalı arıydı bunlar. Bir çıta bölündü. Bir tane de ham verdik yanına. Şimdi burada e, bak bunu da beyazlatmış. Bunu da beyazlatmış maşallah maşallah. Bunu da beyazlatmış. Çok güzel sığ. Oo, çok güzel. Belki de yumurta bile vardır. Yok, yumurta yok şu anda. Ana arıyı hiç aramayacağım ama bir de öbür tarafına bakalım yine. Bu tarafta göremedim sanki. Evet. Şöyle videoyu şöyle bir gezdireyim. Bazen biz videoda görüyoruz.
Evet. Tamam, sıkıntı yok. Evet, çok güzel kemer oluşturmuş. Şimdi bunu buraya koyacağım. Ham petek duvardaydı. Onu kabarmış tarafı ters çevirip buradaki dalağa bırakacağım yine. Oradaki arılar geçer. Sıkıntı yok. Bu şekilde bırakacağım.